Merhaba arkadaşlar. Yeraltı Kaşifi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Muğla'da Fethiye'de bulunan Kayaköy'deyiz arkadaşlar. Konseptimizin bugün dışına çıktık. Çok fazla yorum aldık. E, mesajlar aldık. E, abi Kayaköy'e git çek ya da kardeşim Kayaköy'e gidin çekin diye. Bu video bonus video olarak paylaşılacak. Ne zaman paylaşılacağını bilmiyorum. Belki hafta içi e, bayramda şu an bayram bayramdayız. Bayramın ikinci günü Kurban Bayramı'nın. E, bu sıralarda belki paylaşılır. E, orasının şu an tarihini kestiremiyorum arkadaşlar. E, burası Kayaköy e, beş bin yıllık bir tarihe sahip arkadaşlar. Kimisi Lidyalılar kurdu diyor. Kimisi başka birisi kurdu diyor. Tam net bir veriye kimse sahip değil arkadaşlar. E, bin dokuz yüz yirmi ikide nüfus mübadelesinde e, buradaki Rumlar Yunanistan'a veriliyor. Yunanistan'daki Türkler de buraya yerleştiriliyor. Ama Türklerin adetlerinde şöyle bir şey var. E, suya yakın olması lazım. Ahır olması lazım. Hadi ahırı yaptılar. Su olması lazım. Su yok. E, doğal olarak da Türkler gene burada yerleşim kuramıyorlar ve kentlere yerleşiyorlar arkadaşlar. E, buralarda şimdi depremden sonra tamamen mahvoluyor. Harabe hale geliyor ve şu anda atıl bir durumda. Sit alanı olarak korunuyor arkadaşlar. Korunuyor dediğim e, kapısında bir bekçi yok. Her gelen Kayaköy yazan Muğla'ya herkes gelip görebilir arkadaşlar. Fethiye'ye, Ölüdeniz'e çok yakın. E, şimdi ben size bugün şu an bir kilisenin içindeyim. E, bu kiliseye de girmek yasak ama arkadaşlar şuradan merdiven yapmışlar. Biz de o merdiven vasıtasıyla içeri girdik. Buraları size çekim yapacağım, göstereceğim. Burada sözde aşağıdaki köydeki insanlar e, geceleri çığlık seslerinin geldiği, böyle gene her zamanki gibi ev, aynı efsanelerden olan çığlık seslerinin geldiği, şuralardan baykuşların vardığını falan söylüyorlarmış arkadaşlar. E, biz paranormal video çekmiyoruz. Mağara, tünel sistemlerinin üzerinde araştırma yapıyoruz ama böyle yerlerde istekler üzerinde geleceğim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube videomuz başlıyor. Açıklamayı dinlediyseniz videoyu başlarken beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Fethiye Kayaköy ilçesindeyiz arkadaşlar. Şu an fenerimin lümeni çok yüksek olduğundan arkadaşlar geceyi gündüz gibi görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, burada merdiven varmış ama bu insan ayağı basım, ayak basımıyla bu seviyelerde yani kırılmasının imkanı yok. Yüksek ihtimalle balyoz ya da hilti gibi aletlerle çalışmışlar arkadaşlar. Bu üçgeni bugün çok göreceğiz arkadaşlar. Rumların çok sevdiği bir işleme tarzıdır motifler. Arkaya doğru yol gidiyor. Gene aynı şekilde kapı eşiği ama tabi patlatılmış. Bir ikona bulmayı düşündüler herhalde arkadaşlar. Tavandaki işlemeler kabartma yıldız gibi işlenmiş. Arkadaşlar ne anlama geldiğini bilmiyorum maalesef. Aşırı derecede sinek popülasyonu var. Sivrisinek her tarafımı soktu. Oo, evet, burası neden kapalı olduğunu şimdi anladım arkadaşlar. Kolonu patlatmışlar. Kolon bu arada bir saniye mermer. Evet. Kolon mermer yapımı arkadaşlar. Yani şu an çok tehlikeli, yani yıkılma ihtimali var. Zaten kapatmışlar girişini. Ama tabii bu beş bin yılda göçmeyen şimdi göçmez diye umut ediyorum. Göçerse de artık ölürsek de kime kalmış diyor ya arkadaşlar. <laughs> Aynı onun gibi bir şey. Evet, burası normal kilise arkadaşlar. Camilerde de hatırlarsınız. Böyle cepler vardır. Allah'ın isimleri falan yazar. Hadisler. Aynı fotokopisi. Şurada şamdanlık yeri. Ha, hatta mum koymuş birisi buraya. Hatta bunu şenlendirelim. Senin çakmağın nerede?
Aynı anda kamera varken arkadaşlar yapamıyorum bunu. O biraz yansın arkadaşlar. Bakın. Papazın durduğu yer. Şimdi ben size hemen tarif edeceğim. Burası papazın durduğu yer. Hutbe tarzında. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Buradan da geri dönüyoruz. Şuralar insanların bekledikleri yerler normalde. Şöyle sıra sıra gidiyor. Şimdi fenerimizi kapatacağız. Mavi gibi başladı ilk başta ışık. Bu mumumuz yanık kalsın arkadaşlar. Evet. Tam silinmemiş ama bakın. Şurada göreceksiniz. Sarmaşık tarzında işaretlerimiz. Ya da bu biz mumu söndürelim. Yangın falan çıkar. Bizden bilirler. Kayıttayken söndürelim. Hatta şöyle bir görüntü alalım. Sesler geliyor. Işık maviden beyaza dönüyor sonrasında. Şurada da gamalı haç. Bir saniye. Tam anlayamadım. Uzak gözükmüyor ama gamalı haça benziyor arkadaşlar. Kapısı kilitli. Bugün çok fazla metruk mekan gezmişiz arkadaşlar. Birkaç tane e, metruk bina göstereceğim. Çünkü burada e, yaklaşık yedi yüz elli sekiz yüz tane bina var. Ve bu binaların hepsi yıkık. Bunlar kule tarzı düşünebiliriz. Ve bu binaların hepsi yıkık arkadaşlar. Yani hepsi birbirinin aynısı.
Bunları çekerek değerli vaktinizi almak istemiyorum. Ama köyün içine gireceğiz arkadaşlar. Hmm, burada bir şey var. Evet. Allah, çok darmış. Bu ne kule? Varmış arkadaşlar ama küçük ve dar. İncir ağacı. Herhalde bu arkasına dönüyor. Yine aynı başladığımız noktaya. Evet. Bakın arkadaşlar. Şu mermerin kalınlığına bakın. Demek istediğimi anlayacaksınız. Üstündeki işlemeler. Gerçekten ciddi emek verilmiş. Zamanında bunu yapan arkadaşlar. Yani şu an bu neden burası böyle gözüküyor? dört K kayıt alıyorum arkadaşlar. O yüzden de olabilir. Ben çıplak gözümle görmüyorum. Kamera görüyor şu an. Evet, çıplak gözle görülmüyor arkadaşlar. Şu an normal ana kapımız buradan ama biz buradan çıkmayacağız arkadaşlar. Geldiğimiz yoldan çıkacağız. Evet. Metruk binaların izinde başlıyor arkadaşlar. Bu arada oynatma listesinde bu gibi ta- tarihi... Ay, hemen bakayım şuna. Nasıl denk geldi ha? Arkadaşlar az önce bir Instagram canlı yayını yapmıştım. O sırada sarı kız görmüştüm. Sanırım bu sarı kız değil. Ama bir böcek. Çok fazla da yaklaştırmıyorum. Bilmiyoruz çeşidini. Buralar kurak bölgeler. Yani üstümüze atlayabilir. Şimdi bunu biz bir şekilde buradan uzaklaş, uzaklaştıracağız. İzlemede kalın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Duvara atladım. Sanırım buradandı. Evet. Gündüzleri cennet, geceleri cehennem diyorlar arkadaşlar. Taksiyatris bilmem ne. O benim eşyam. Evet arkadaşlar. Şu istikametten başlayacağım. Ormandan yukarı doğru. Bakın. Bu şekilde arkalara doğru gördüğünüz üzere burada sayamayacağımız kadar çok fazla yerleşim yeri var.
Evet. Yukarıda bir tane daha kilise varmış arkadaşlar. Söylenenlere göre. Onu bulmaya çalışacağız. Zirve noktasında bırakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube'daki kendi kanalım Yeraltı Kaşifi kanalı. Ee, bireysel bir kanaldır. Kimseyle beraber çekmiyorum Bayram Ördek hariç. Yani e, malum kanalla bir ilişkim yok arkadaşlar. Beraber ikisine video çektik ama ayrıldık. Evet. Herkes kendi yoluna diyebiliriz arkadaşlar. Biz mağaracıyız arkadaşlar. Fatih Bayrak kim diye Google'a yazarsanız iki bin on altıda Kız Kulesi'nin altındaki tünelleri bulan kişi olarak karşınıza çıkacağım arkadaşlar. Yani piyasaya yeni gelmedik, geri geldik diye bir espri yapayım. Evet arkadaşlar bakın. Çok bariz belli zaten. Baca. Ocak deniyor bunlara. Çok büyükler. Isıtması biraz zor. Zaten taş ev. Kışları sıcak, yazları da soğuk olur. Bu çok bilinen bir özelliği. Evet, burada da bir bacası var arkadaşlar. Şöyle doğru. Şu anda kayıtta olduğumuz için arkadaşlar bizim göremediğimiz şeyleri, duyamadığımız sesleri duyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir şey olursa e, yorumlarda belirtmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Buranın köylü tarafından belki korkutulmak için, belki de e, daha çok ilgi, seyirci çekebilmek amaçlı yapılmış bir hikayesi var. Geceleri çığlık sesleri geliyormuş. Hatta bazı e, ismini vermeyeceğim, mezheplerini vermeyeceğim Hristiyan din kardeşlerimizin. E, bunlar buraya belli ayın e, dolunay zamanında belli bir şekilde ritüel yapmaya geliyorlarmış arkadaşlar. Tabii bunlar kulaktan duyma bilgiler.
Gerçeklik şu an kanıtlanmış değil. Tamamen böyle bilgiler. Benim anlamadığım bu. Evet. Arkadaşlar, yerleşim yerine kuş uçuşu beş yüz metre, yani on beş arabayla on beş dakika yirmi dakika uzaklıktayız. Şu an ses geliyor aşağıdan. Şunu size çekeyim arkadaşlar. Bu ne olduğunu anlamadım. Dikenler. Ben çok özledim. Evet. Su oğlu. Çok bariz. Şuradan akıyor arkadaşlar su. Buraya geliyor. Burada doluyor. Şu ağızdan çıkıyor. Bu şekilde şöyle aşağı doğru akıyor arkadaşlar. Su oğlumuz. İnanılır gibi değil ama. Aklım gerçekten bu şu an şu dakika çıktı yani. Uf, sanırım şuradan taş düştü. Tam da ayak izini gösteriyordum arkadaşlar. Yani bu nasıl olmuş bilmiyorum ama kayada ayak izi var. Tabii bir bayan ayağı sanırım. Topuğu ya da benziyor. Bir ayak izi. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Bir ayak izi daha. Bu da Hazreti Adem'in ayak izi herhalde arkadaşlar. Kocaman. Evet, gerçekten sahipli olduğu anlaşılıyor arkadaşlar. Çünkü bir gölge tarzı bir geçiş gördüm. Arada bir ses geliyor. Çakal falan da ee, mekanı. <clears throat> Çakalların da mekanı. Aynı zamanda yani normaldir diye düşünüyorum. Şu istikametten gideceğiz ama burası sona doğru geliyor. Bir oraya gidelim. Yer kalmazsa geri döner buraya doğru geliriz. Arkadaşlar.
Ormanlardaki yanılsamalar, duvarlardaki işaretler, bizim görüp göremeyeceğimiz işaretler olur arkadaşlar. Bunları e, yorum kısmında dakika belirterek bize bildirirseniz çok memnun oluruz arkadaşlar. En azından bir gizemin aydınlatılmasında parmağınız olmuş olur arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Aa, bak bu bayağı iyiymiş. Evet. Kale burcu gibi. Bunun içine girelim arkadaşlar. Oo, burası daha gidiyor. Bayağı daha gidiyor. Arkadaşlar burası bildiğiniz köy değil. Sanırım ilçe gibi bir şey herhalde. Yani o kadar büyük taş yapıtlar beş bin yıla kadar dayandığı söyleniyor bu köyün. Evet, buradan bu binanın içine gireceğiz. Işık gördüm. Bizden on beş dakika önce ve arkadaşlar yani burası normal bir yer. Bizden on beş dakika önce yedi sekiz kişilik bir grup çıktı. Bu bölgeden aşağı doğru indiler. Kadınlı erkekli. Ben de dedim ki hani bunlardan birisi hala burada olabilir ya da iki üç kişi. Paranormali seven birileri hala şu an olabilir. Hatta bize şaka bile yapabilirler. Yansıma. Evet, şunun ses, şu sesin kaynağına gideceğim arkadaşlar. Bu nedir? Şşt! O değil, fenerimin pili bitiyor. Daha yeni videoya başladık. Tek pil yüzdesi kalmış arkadaşlar. bir, iki altında üç, böyle dört de yukarı olması lazım. Şu an son yüzde yirmi beşlik dilime girmişim.
Geldiğimiz için cırcır böceği cırcırı kesti herhalde arkadaşlar. Burada bir su sarnıcı gibi bir yer var herhalde. Yukarıda ne var? Bir saniye. Bir dakika deneyeceğim. Şu an pili kontrol ediyorum. Evet, pil bitti arkadaşlar. Şaka gibi. Şimdi gerçekten bir ses geldi. Çakal mı? Acaba arkadaşlar. Lan oğlum Şam da yerinde yaptın. Cırcır böceği sanırım. Şu an bir şey yapmıyorum arkadaşlar. yüz bin lümenli nadir fenerlerden arkadaşlar bu fenerler. Ama şu an maalesef geri dönmek zorunda kalıyorum. <clears throat> Fenerimi değiştireceğim. Ee, videonun kayıt süresine de bakarım. Eğer yirmi beş otuz dakika olduysa arkadaşlar, yirmi beş otuz dakika olduysa bir saniye. Arka feneri açmaya çalışayım. Hadi bu çok fazla. Hadi bakayım. Bir dakika. Evet. Bu da söndü. Eğer yirmi beş otuz dakika kayıt e, gerçekleştiyse arkadaşlar, e, ikinci partı bir sonraki hafta yayınlarım arkadaşlar. Nasıl oldu ben anlamadım şu an. Heh. Son demlerini oynuyor şu anda. Yanıp yanıp sönüyor arkadaşlar.
Bir dakika, söndü mü? Yok. Arkadaşlar şu an çalışıyor fenerimiz. Bizim alanımız e, paranormal alem olmadığı için arkadaşlar tek fenerle geldim. Bir de telefonum var. Telefonumdan en kötü kayıt alırım diye. Maalesef fenerim de yaşanan bir sıkıntı sanırım. Yukarıda çekmiyordu, şimdi çalışıyor. Şu anda geriye doğru dönüyorum arkadaşlar. Bu gibi yerlerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, eğer istek olursa bu gibi yerlerin sayısını çoğaltırım. Çünkü elimde bir hayli fazla bu tarz yerden var. Giderim, e, kaydını alırım. Efsanesini araştırırız beraber arkadaşlar. Kanalımızda paylaşırım. Evet, arkadan çalan ses geliyor. Buradan mı geldik? Sanırım buradan gelmiştim. Evet. Arkadaşlar binalar çok eski. Çatılardan çok fazla taş düşüyor. Bu e, gündüz vakti de oluyor. Buraya gelirseniz önemli bir hatırlatma. E, çatılı binalardan uzak durun. Ne zaman çatılı binaların yanına yaklaşsam bir taş düşüyor. Evet, bir saniye. Nereden geldik? Güzel, oradan değil herhalde. Şöyle bir gidelim. Buradan değil. Evet arkadaşlar.
Şurada. Evet, burası bizim kilise. Fenerimin şarjı bayağı düştüğü için ciddi seviyede ee, kaliteyi bozdu. Arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar bugün Muğla Kayaköy'deydik. E, konseptimizin dışına çıktık. Ben umarım e, beğenmişsinizdir. E, Fethiye'de Kayaköy'e çektik. Buranın da farklı e, rivayetleri var, başlarından geçmiş. Bunları videonun başında anlattım. Aynı zamanda videonun içinde anlattım. Bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Biz normalde mağara çekiyoruz. Önümüzdeki hafta çok efsane bir video var arkadaşlar. Sakın onu kaçırmayın. Şimdiden videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize sağlıcakla kalın.